Başlayayım.
Bugün sizlere fırında çıtır çıtır üstelik yağsız fırında pankolu kızarmış tavuk yapacağız efendim. Eminim siz de evde yapmak istersiniz. Öncelikle tavuk butlarımızı una buladıktan sonra ve çıldırmış tavuğun yumurtasına buluyoruz. Ve burada da hemen pankomuz var. Sadece pankoya ve una tuz ilave ettim. Siz isteğinize göre baharat ilave edebilirsiniz efendim. Ondan sonra yaptık ve bu şekilde dizdikten sonra nereye gidiyoruz? Fırına gidiyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Fırından geliyoruz. İki ekmek elimizde geliyoruz efendim. Tarifi aldınız efendim. Afiyet olsun. Kalın sağlıcakla. Evet, közlenmiş kapya biber çorbası veriyorum sana abi.
Evet, ne veriyorsun? Başka?
Başka ne vereyim abime?
Bu ne? Tavuk mu?
Yok lavuk.
İyi. Alayım üç tane.
Üç tane vereyim mi abi?
İ- iki tane ver lavuklardan.
Ya lavuklar sen ye, üç tane abi. Üç tane vereyim sana.
Tamam, hadi ver bana.
Dur sana yine bir de kabak ezmesi koyuyorum. Dur dur dur, orada dur.
Tamam hadi.
Orada dur. Orada dur. Şefin son dokunuşu kobra yılan.
Bizim naneli şey.
Vallahi yemiştir.
Bizim na, na,
Oo.
Hadi afiyet olsun.
naneli Nusret.
<laughs> Ulan
Biri tuzlu Nusret, biri naneli.
Sen aldın mı abi?
abi ben e,